Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ebrar Duru ne yapıyorsun bugün?
Yufka açıyorum.
Yufka mı açıyorsun?
Evet.
Kız sen yufka açmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Aa, gerçekten de biliyormuş ha.
Şimdi ben bir keresi öğrendim.
Öğrendin mi?
Evet.
Kim öğretti sana?
Şimdi ya.
He?
Babaannem.
Babaannen mi öğretti?
Evet.
Ben bilmiyorum ama yufka açmayı. Aç da bir yiyelim şurada gözleme. Olur mu?
Olur.
Nasıl yapıyorsun anlat.
Önce yoğuruyoruz, sonra birazcık bastırıyoruz işte. Sonra bundan döküyoruz ve sonra açıyoruz.
O kadar mı?
Evet. Galiba öyleydi. Bu kadar yeter galiba.
Biraz daha aç.
Arkadaşlar soframa bakın.
Evet, Ebrar Duru'nun sofrasına bakın. Küçücük sofra. Bir de babaannesinin sofrasına bakın. Büyük, Ebrar Duru'nunki küçük. Minicik sofra. Senin gibi küçük Ebrar Duru.
Arkadaşlar soba da yanıyor ya.
Evet, soba yanıyor. Burada pişecek yufkalar.
Ben bir keresi açmıştım yufka. Sonra saçıma başörtü takıldı. Sonra ama ben sobayla birlikte çok yanmıştım.
Öyle mi?
Evet, sonra çıkarmıştım şeyi, başörtüyü.
Evet, hatırlıyorum. Yanakların kıpkırmızı olmuştu.
Evet. Ah, hem de bir tane ablamla yapmıştım. Saadet ablamla yapmıştım.
O zaman da yine böyle çok güzel açmıştın.
Evet. Sonra da annem bana fotoğraf ve video çekmiş.
Evet. Dur. Minyok. <laughs> Burnuşunu un yaptım.
Ben de şimdi kendimi kedi yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Şimdi buraya koyacağım yapmam şeyi. Sonra buraya koyacağım. Sonra buraya koyacağım.
<laughs> Kedicik oldu Ebuş. Unla kedi yaptı kendini Ebuşum dubuşum.
Oldu mu?
Bakayım. Anam ne güzel oldu.
Bir tane de buradan.
Hoppa. <laughs> Hoppa. Aferin sana.
Ya.
Ay kedicik.
Kediciğin kulakları yok.
Gözlemesi gidiyor.
Ebuşumun gözlemesi.
Bakın arkadaşlar, bakın şimdi. Bunu elime alıyorum.
Hoppa.
Bunu elime alıyorum.
Evet.
Hı hı.
Oo.
Oo.
Diğer tarafında değil mi?
Sen öğrendin bayağı ya. Dur bakayım. Nasıl yaptın? Pişsin şu gözleme de yiyelim şu Ebuş'umun gözlemesini ya.
Arkadaşlar bakın.
Harikasın. Çok güzel iş çıkardım. Ebuş pişirdiğini yiyor. Güzel oldu mu Ebuş? Ben de yiyeceğim şimdi. Şey pişirdiğini.
Eline sağlık Ebrar Duru.
Ebrar dur, eline sağlık kızım. Dur bir tane deneyeyim.
Ha, ayranınız da burada. Yapışalım.
Mükemmel. Eline sağlık Ebrar Duru. Çok güzel yaptın.
Şöyle ben de.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Evet.
Kapatalım hadi videoyu.
Evet. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Havlu kaç tane vuruldu o zaman?
Hoşçakalın.
Oldu.
Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hepsini yaptın mı? Dur. Havşiğin üstüne.
Canım işi.
Bay bay.
Neresi sileceğim?
Bye bye.
Orada bir havlu gibi bir şey var. Ondan mı sileceğiz?